Alparslan Işıklı'dan sonra bir de tarihe not düşülmesi gereken, biliyorsunuz çok tecrübeli bir cumhuriyet için mücadele eden, burada hem Özgür Özel'in, Veli Ağbaba'nın, Nurettin Demir hocamızın da çok yakın yoldaşı olan Kamer Genç'in biliyorsunuz bir e, biyografisi yapıldı. Bunu Tülov destekledi. Bunu kaleme alan da Tansu Özcan oldu kendisi. Tamamıyla bu e, kitabın e, çalışmaları, yayını, yayınları ve şeyi süreci Tülov yararına e, yapılıyor.
Hmm.
E, bu çok önemli bir şey. Daha sonra yine Kamer Genç'le ilgili yine bizim e, yönetim kurulu üyemiz Avukat Remzi Kazmaz'ın da yine Kamer Genç'le ilgili onu sevenlerinin anlattığı bir belgeseli de yapıldı. Bunlar hep TÜLOV'un yapmış olduğu projeler. Çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, biz de biliyorsunuz daha önce bir zeytinyağı müzesinde Zeytin Aşkı Sempozyumu yaptık. Tamamıyla antik çağda zeytin ve zeytinyağı ile ilgili bütün uzmanların bir araya geldiği ve konuştuğu bir sempozyum oldu. Yani burada işte görüyorsunuz kültür var, sanat var, bilimsel çalışmalar var. Tülov bunların tamamı ve bunları yapanlara, bunları üretenlere de destek olan bir vakıf.
Hı hı.
Bu misyonla hareket ediyor. Tabii Atatürk ilkeleri, Cumhuriyet değerleri, yurt içinde, yurt dışında bunları temsil etmek, tanıtımı sağlamak, e, lobi faaliyetleri düzenlemek. Bunlar da TÜLOV'un çalışma e, sürdürülebilir şeyleri içerisinde.
Şimdi yönetim kurulu başkanı ve eşinin de tabii hem akademik kısımda hem bilimsel anlamda da e, bir, bir tarafları var. İşte e, Nurettin hocamızın yine hem siyaset tarafında da e, bir yolu oldu. Dolayısıyla hepsini bir araya koyduğunuzda, bir kefeye koyduğunuzda işte hem siyasetin hem akademinin hem bilimin hem cumhuriyetin ilkelerinin zaten e, bu süreçte girift bir şekilde e, neden ilerlediğini e, ben e, tanıdığım için belki de Nurettin Hoca'yı çok daha net e, anlayabiliyorum. Ama vekillik döneminde de zaten tanıyanlar, yaptığı işleri de bilenler vardır. E, vekillik dönemi sonrasında da yani zaten hocalar, onlar insanların sağlığı için hizmet ediyor, hem eşi hem de kendisi. Dolayısıyla bu alanı da çok e, başarılı bir şekilde desteklediklerini düşünüyorum ben. Ama destekçiler yine de elbette ki kıymetli. Onlar bu işi evet lokomotif yürütüyorlar, bir, bir alan oluşturdular. Ama bu hep birlikte oluyor. Sivil toplum böyle bir şey.
Evet, zaten Nurettin hocamız yani tabii ki kaç yaşına gelirse gelsin Türkiye için çalışan, üreten, düşünen bir insan.
Evet.
Bu çok önemli.
Düşünen bir
Hani hep deriz ya, liderlik ve lider olmak, liderlik etmek, bunlar çok önemli.
Hocamız hiç durmuyor. Nerede e, fayda sağlayacak, nerede bir etki yaratacak, nerede TÜLOV'u anlatacak bir pozisyon varsa Nurettin hocamızı orada görebiliriz. Tabii ki diğer e, üyelerimiz de, e, yönetim kurulu üyelerimiz olsun, mütevelli heyeti e, biliyorsunuz bizim tabii ki e, mütevelli heyetimiz içerisinde e, Sayın Özgür Özel, e, Veli Ağbaba, e, Mahmut Tanal, e, bunun gibi değerli milletvekillerimiz de var.
Tabii.
E, ama onlar da ellerinden geldiğince TÜLOV'u anlatmak ve aktarmak için adına birçok faaliyetler yapıyorlar ve destek veriyorlar. Hatta burada e, öğrencilerimize sahip çıkacağımız e, vakfın adı Tülov tırnağı içerisinde Özgür Özel'in de bir açıklaması var. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle çocukların barınma sorunları ile ilgili ve bunu hala yaşıyoruz ve bize bununla ilgili bana da e, bir takım ihtiyaç sahibi olan çocuklarımızdan gelenler var.
Evet, maalesef.
Ee, biz tabii ki Türkiye e, Tanıtım Araştırma Demokrasi ve Laik Oluşum Vakfı aracılığıyla bu sorunu çözmeye e, çabalıyoruz. Ama burada Özgür Özel öyle güzel bir şey belirtti ki özellikle yardım isteyen, çaresizlik çeken öğrencilere yardım etmek ve sahip çıkmak için tabii ki bizi işaret ediyor, TÜLOV'u işaret ediyor ve özellikle denetimsiz yurtlarda kalmak istemeyen öğrenciler için Tülov çatısının olduğunu belirtiyor. Evet, biz bu çocuklarımız için aydınlık gelecek, Özgür Özel'in yürütücülüğünde aydınlık gelecek, ışıklı bir gelecek için çocuklarımıza ayrı bir fon destek sağlıyoruz. Özellikle bu denetimsiz yurtlarda kalan çocuklarımız için.
Evet.
Biz her çocuğumuzu Türkiye Cumhuriyeti'nin o aydınlık Türkiye'si için korumak için görevliyiz ve bunu da elimizden geldiğince başaracağız.
Ya uzun zamandır aslında barınma ile ilgili çocuklar